Arkadaşlar merhaba. Mühendisten Pratik Bilgiler kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yukarı yaylamıza doğru, pazar olması dolayısıyla bir seyahat ettik yukarı doğru. Kır gibi oldu. Hava biraz güzeldi. Orada ekmiş olduğumuz şöyle marullarımız var. Daha yeni yeni çıkıyorlar. Bir de maydanozlarımız var. Bu maydanozları size daha önce videosunu çekmiştim. Maydanoz nasıl dikilir diye. Bunlar bu hale geldiler arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bunlardan bir miktar topladık geldik. Şimdi bundan bazen böyle az topluyoruz. Salatalarda falan bir iki salatada kullanıyoruz. Bitiyor. Bazen de biraz fazla topluyoruz arkadaşlar. Toplayınca bunların saklanması da önemli ve bunların yıkanıp temizlenmesi de önemli. Ben bugün sizlere bundan bahsedeceğim. Maydanozlarımızı ilk getirdiğimizde ilk önce bir gözle bakıyoruz içerisinde yabancı ot vesaire var mı diye. Onlardan temizliyoruz arkadaşlar önce. Gözle bir temizliyoruz. Marullarımızın da şu anda tabi bunlar taze olduğundan öyle bir şey yok ama ileride sarılarını, efendim kötülerini vesaire ayırmamız gerekiyor. İlk yapacağımız iş gözle ve elle muayene, bu şekilde ayırma işlemi arkadaşlar. Bakın şöyle bir yabancı ot mesela var. Bunları ayıracağız içerisinden. Daha sonra suda yıkama işlemi var arkadaşlar. Suda tertemiz yıkıyoruz ve salatalarımızda kullanıyoruz. Sudan başka ne yapabiliriz? Sudan başka arkadaşlar bir de sirkede bekletiyoruz. Mikropların ölmesi için. Bir kaba 1 litre suya 1 çorba kaşığı elma sirkesi koyuyoruz. Ve karıştırdığımız suyun içerisine maydanozlarımızı atıyoruz. Ne kadar kullanacaksak. Bir miktar 5 dakika kadar durduktan sonra tekrar çıkarıp soğuk suyla güzel duruluyoruz. Ve kullanımımıza hazır oluyor arkadaşlar. Bir de bunların saklanması var. Diyelim ki bu kadar değil de 3 misli 5 misli topladık. Bir kısmını kullandık. Bir kısmını nasıl saklayacağız? Delikli naylon poşetler var arkadaşlar. Bunlar için özel hazırlanmış. Onlardan alacağız. Hafif nemli şekilde naylonumuzun içerisine koyacağız ve buzdolabımızın sebzeliğinde saklayacağız. En güzel saklama yöntemi bu. Veyahut da dışarıda bağ olarak duruyorsa bir kabın içine bir miktar su koyup köklerini suya batıracağız. Bu söylediğim çok uzun süreli gitmez. En fazla bir gün saklarsınız. Diğer gün kullanmanız lazım arkadaşlar. Evet. Bunu da böyle toplayıp gelince sizlere bir video çekerek sizlerle paylaşmak istedim. Başka videolarımızda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.